Dünyada e, kültürel olarak baktığımızda aslında tarihsel olarak e, çok kültürlülüğün doğal olarak ve bireyler tarafından karar verilmiş en önemli olan bir tanesi Amazon'da da Vaupan bölgesinde şöyle bir e, şey var, norm var diyeyim. O da şu, eğer biri evlenmek istiyorsa başka dili konuşan biri evlenmek zorunda. Aynı dili konuşan biri evlenemez. Ve dolayısıyla orada üç jenerasyon sonunda devamlı yeni melez diller türüyor. Devamlı yeni melez diller ve çok farklı diller orada olabiliyor. Şimdi bugünkü ulus devlet anlayışında neoliberalizmde, kapitalizmde böyle bir şey olması imkansız. Onu söyleyebilirim. Yani bir tarafta bu çok dilliliği mükemmel yaşayan ülkeler var. Bolivya bunlardan biri. otuz altı otuz yedi dili var. Hepsi resmi dil. Ondan sonra Meksika'da e, yaklaşık altmış sekiz dil. E, birkaç böyle bölge daha var. Çok fazla yok ama bu tür bölgeler var. Şimdi bir örnek daha vereceğim. Papua Yeni Gine'ye ya da Nijerya'ya gittiğinizde ya da Afrika'da belli bir belli ülkeye gittiğinizde bir çocuk yedi yaşına geldiğinde ortalama doğal olarak bir mahalleden başka mahalleye her neredeyse her birkaç mahallede bir yeni bir dil konuşuyor. Ortalama bir çocuk hiçbir eğitim almadan yedi dil konuşuyor. So, yani sosyobilimsel olarak, dil bilimsel olarak böyle bir gerçeklik var. Önümüzde iki gerçeklik var. Bir gerçeklik doğal ortamlarında herhangi bir, bir ulus devlet anlayışının çok etkisine al-, kalmayan, neoliberalizm kapital etkisine kalmayan ve çok dillili bir kültür benimsemiş bir topluluklar var. Bir de neoliberalizm, kapitalizm baskısı altında bu tür bizim gibi çırpınan gruplar var açıkçası. Öyle söyleyeyim yani. Çırpınan, Arap Türk. Şimdi çocukluğuma indiğim zaman bir de bir sorun bırakmak istiyorum burada. Benim de sorun, e, olarak kendimi yıllar düşündüm, çözüm bulamadım. Politik bilinç dışı ya da tarih bilinç dediğimiz bir şey var. O da ne? Yani Adana'da Akapı bölgesiyle işte orada bir de Kürtlere başka gruplar var. Ama nedense politik bilinç dışı olarak çok da fazla bir dil etkileşimi yok. Yani Kürt çocukla Arap çocuğu çok fazla oynarken ya dili o, o, şey, e, öğrenmelerini, ya iki dili bile konuşmuyorlar. Yani burada çift dili bir Kürt Arap çocuk göremezsiniz. Çok zor. Şimdi ben de bunu öğrenmedim. Niye öğrenmedim? Bu politik bilinç dışı. Ben bunu bin dokuz yüz seksen on iki Eylül darbesiyle ve öncesi hazırlanan şeylerle biraz ilişkili olduğunu düşünüyorum. Yani zihnimde bir politik olarak bir söylem üretildi. Bu söylem bir anlamda normalleştirildi ve insanlarda bir bilinç dışı. Bilinç dışı ne demek? Bilinç dışı kapalı bir oda. O odaya herkes giremez. Girersen sürgün, ölüm gibi bir şeyle karşılaşırsın. Paul Freire diye Brezilyalı var. Ee, kendisi öğretmendi. Milli Eğitim Bakanı oldu. Sonra kendi toplumunda eleştirel kültürü yaratmak istediği için ülkeden kovuldu, sürgün edildi, kaçmak zorunda kaldı. Demek istediğim şu, Türkiye'de ortalama yirmi altı ile otuz iki dil olduğu söyleniyor Türkiye'de. İşte Lazca'sa kaç?
otuz iki.
iki bin on iki raporu.
Evet, yirmi altı otuz iki diyelim. Ama bu diller arası bir geçiş sağlayamıyoruz kendi kültürümüzde. Şimdi azınlık dili tercih, tercih etmiyorum. Bu Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın e, benimsediği bu azınlık dili kabul etmiyorum. Azınlık dili diye bir şey yok. Hocam da söyledi. Yerel dil diye bir şey yok. Dil var. İkinci dil yok. Yabancı dil yok. E, öyle diller, dil var. Yani dolayısıyla e, benim burada bırakmak istediğim problem zihinlerimizde Adana'dayız. İşte burada e, belli gruplar var. Diyelim ki Kürtler var, Araplar var diyelim. Neden mesela karşılıklı bir dil öğrenme arası bir dil etkileşimi olmuyor? Bu politik bir bilinç dışı ve tarih bilinç dışı bir problem olarak kalsın bence. Bence önce teorik olarak bu aşılmadıkça biz bunu aşamayacağımızı düşünüyorum. Teorik olarak ve politik olarak bunu aşılması lazım. Bu da e, şovenizmle, etnosentrik, ırk, e, etnisite merkezli, insan merkezli e, ya da ne bileyim ulus devlet anlayışı, bunları ben çözeceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Biz bunun ötesine geçmemiz lazım diye düşünüyorum. Dolayısıyla benim birinci bırakacağım problem bu. Çözümden çok problem odaklı gitmeye çalışıyorum. E, diğer bir şey de kolonyalizmden bahsetmek istiyorum. Şimdi bin dokuz yüz otuz altıya kadar İngiltere en son işte kolonyalist e, olarak e, kendi topraklarına dönüyor. bin dokuz yüz otuz altıdan sonra dünyada şunu başlatmaya çalışıyor. Biz bu dili yaymamız lazım. Nasıl? Kültürel propaganda adıyla. Bunu önce kim yapıyor bunu? Almanya yapıyor, Fransa yapıyor, İtalya yapıyor. E, büyük bir faşizm altında yapmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye'ye giren kim oluyor? İngiltere oluyor. Kültürel propaganda. Peki ne yapıyor? Şimdi bir taraftan Türkiye'deki dillerin durumuna, bir de şimdi İngiltere, İngilizcenin durumuna bakalım. Şimdi bin dokuz yüz otuz sekiz kırkta geliyorlar. Türkiye'de British Council, İngiliz heyeti dediğimiz grup Türkiye'de ilk başta Çanakkale'de halk evlerinde e, dil eğitimine başlıyor. Sonra Türkiye'deki tüm halk evlerinde, Diyarbakır dahil, her yerde Adana'da dahil halk evlerinde İngilizce eğitim başlıyor. Peki neler yapıyorlar? İngilizce eğitim veriyorlar. Hatta bırakın İngiliz heyetinin e, başkanı geliyor, işte eşi geliyor, e, e, işte e, Türkiye'deki bu halk evleri onu çok iyi karşılıyor, sergiler yapılıyor, müzikler, Ankara'da müzikal şeyler, ondan sonra köy enstitülerine giriliyor falan derken e, Türkiye'de İngilizce ilk defa e, belli üniversitelerde, işte e, İstanbul Üniversitesi'nde daha çok Alman etkisi var, Ankara Üniversitesi daha çok İngiliz etkisi altındadır, Gazi Üniversitesi ODTÜ Amerikan etkisi altındadır. Bu etki altında Fulbright'la e, şeyin e, arasında, İngiliz heyetinin arasında ortalama on on iki yıl oynuyor ama ikisi kültürel propagandayla. Nasıl? Kendini iyi göstererek, kurtarıcı göstererek, işte e, eğer İngilizce ya da başka bir batı dili öğrenirse moderniteyi yakalayabileceğini, modern olabileceğini diye diye Türkiye'de şu anda gelinen seviyeyi söyleyeyim size. Şu anda Türkiye'de İngilizce bölümler sayısı dört yüz yetmiş beş. İki yıl önce kaçtı Türkçenin şeyi? üç yüz otuzlarda, şimdi dört yüz yetmiş beşe çıktı. Şu anda biz tamamen üniversitelerde Ki ben hazırlık programı saymıyorum bu arada. dört yüz yetmiş beş tane İngiliz edebiyatı, Amerikan edebiyatı, İngilizce öğretmenliği ya da Batı dilleri edebiyatı bölümleri var. Ee, e, en hakim dil hangisi? Türkçeydi. E siz onu, ya bu kayboldu açıkçası. E zaten e, başka diller, Abhazca, daha önce Boğaz içinde Batı dilleri edebiyatı aldı, sonra dil bilim altına aldılar. Ya da işte başka işte Zazaca, işte e, Kürtçe, Kürt edebiyatı zaten e, çok sınırlı üniversitede yer alıyor. E, dolayısıyla şimdi böyle bir İngilizce hegemonyası altında kendi etnisinden vazgeçmen çok kolay oluyor. Mesela Arapsan, ya ben niye Arapça konuşuyorum? Çünkü bir değeri yok. Çünkü şey olarak ekonomik değeri yok. Bunu kim yaptı? Neoliberalizm. Neoliberalizmin hedefi ne? Aileyi yok etmek. Yani dayanışmayı yok etmek. Yani bireyi yalnız bırakmak. Çünkü niye? Ekonomi benim için her şey önemli. Her sabah kalkıyoruz. Emekliler ne kadar alacak? E, F E D açıklama yaptı mı? Trump şunu yaptı. Ya bununla artık paranoyak olmuş durumda açıkçası. Her sabah birinin açıklamasını bekliyoruz. Şimdi ne oluyor? Sen şey olarak tutmak zorunda oluyorsun. Kapitalist olarak artık neoliberal bir birey oluyorsun. Neoliberal birey kimdir? Dayanışmadan yoksun, şehirlere, kentlere gitmiş, artık ekonomik olarak hayatta kalmaya çalışan biri. Ee, bunun ilk denemesini kim yaptı? Amerika'da yaptı. Nerede yaptı? Şili'de yaptı. Kaç yılında yaptı? bin dokuz yüz elli beşte Amerika Chicago Üniversitesi'nde ekonomistler kuruldu. Milton Nobel ödülü de aldı ve Şili'de bin dokuz yüz yetmiş iki darbe, Türkiye bin dokuz yüz seksen darbe, ikinci model Türkiye'de. British Council'ın İngiliz eğitim Fulbright'ın en iyi iki modeli her zaman Mısır ve Türkiye'dir. Önce Mısır denenir, arada bir Hindistan, Hindistan çok deneniyor ve sonra Türkiye. Türkiye bir uydu devlet haline getirmiş bunu. Yani ben kötü bir şey mi uygulayacağım? I M F bir şey mi uygulayacağım? Bir dili yok mu edeceğim? Bir şey yayacağım mı? E önünde Hindi-, Hindistan raporu, Mısır raporu ve Türkiye'nin İngilizce raporu birbirine çok benzer. Ve şunu söylüyor. Türkiye eğer İngilizceyi öğrenirse ekonomik yükselecek diye bir rapor yazdılar. Hepsi raporlar aynı. E dolayısıyla şimdi biz burada işte Türkiye'deki dillerin, e, çok ön plan çıkmasını istiyoruz ama bana imkansız geliyor şu aşamada. Ya imkanlar nedir? İşte hocamın aktivizmi ya da işte, e, Muno hocanın, benim ki ben üniversitede dünya dilleri dersi veriyorum, e, ve işte dil, çeviri ve ideoloji çalışıyoruz. E, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Neoliberalizm karşısında kolektif eylemde olmak çok zor açıkçası. Devlet bununla ilgili politika geliştirmez zaman ha, şu soruyu sormak lazım. Gerçekten devlet böyle düşündüğü için mi dil alanında bir özgürlük arıyor yoksa çıkarları olduğu için mi? Ha, o çıkarlar tuzağına düşmemek lazım bence. Benim en çok korktuğum şey bu. Yani pragmatik politik faktörlerle belli bir yerlere varılabilir. Sonra tekrar geriye de gidebilirsin. Bu tür bir sorunla karşı karşıya olduğumuzu düşünebilirim. Peki İngilizce bölümü ne durumda?
Az önce bunu hoca dedi ya, ya ben ne yapayım Arapça ya da başka dil, ben işte İngilizceyle Türkçeyle idare ediyorum diyorum. Ama İngilizce bölümlerindeki akademisyen durumu da vahim. Yani bir anlamda bu tarih neyin tarihi? Ben size söyleyeyim, unutmanın tarihi. Niye? bin dokuz yüz kırklarda İngiliz kültürü ve bin dokuz yüz elli ikide Fulbright Türkiye'ye geliyor ve e, İngilizce bölümleri üniversiteleri kuruyor ama şu anda akademisyenlerin bununla bağı kopmuş. Yani bir unutmanın tarihiyle karşı karşıya açıkçası. E şimdi bunun karşısında nasıl bir, yani sen birey olarak kendi ta-, ya kendi tarihinin farkındalığını bilmeden şu soru, ben nasıl böyle oldum değil, ben nasıl böyle olmamalıyım sorusu olması lazım. Yani çünkü söylemler beni belirliyor. Foucault açısından söylemeye çalışıyorum. E, dolayısıyla e, diğer bir şey de Türkiye'nin bence yaşadığı tuzak sorulan bir tanesi Batı modernleşmesi bence yaşadı. Batı modernitesi. Niye bir tuzak olarak görüyorum? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti yeni kuruluyor. Batı'ya yönü dönmüş ama Batı yönelirken de çok da sorgulamadan İngilizce, Almanca, Fransızca kabul ediyorsun ama kendi dillerine birazcık yabancılaşıyoruz ki bizim İngilizce bölümlerde kendi dillerine yabancılaşma çok üst düzeyde olduğunu görebiliyoruz. E peki şimdi ne yapacağım? Eğer ben sadece Batı temelli modernite olursa bundan bir şey çıkmaz, bir ideolojik bir şey, neoliberalizm diyorum ben buna. E, yeni bir kavram gelişti, Batı dışı modernlik. Batı dışı modernlik ne? Her ülke kendi modernitesi arasın ama Batı yine temelli. Hayır, üçüncü model daha iyi olduğunu düşünüyorum. O da Jack Goody, İngiliz bir adam. Hayır diyor, Batı moderniteyi başka ülkeden çaldı diyor. Zamanını çaldı. Oradaki işte teknolojiyi çaldı. Kendi ülkesine geldi, modernite diye yutturdu. Bu söylemler de bize sanki doğal bir söylem gibi geldi. Bundan kurtulmak lazım diye düşünüyorum. Yani, yani tarihi yeniden sorgulamak lazım. Foucault haklı. Foucault'a soruyorlar. Sen konuşurken tarih mi yapıyorsun? Ben tarih yapmıyorum. Ben şimdinin tarihini yapıyorum. Yani şu andaki kimliğimin tarihini yapıyorum. Onun için hocam tarihçi olarak girmesi çok mantıklıydı. Yani ben kendi tarihselliğimi bilmeden, onunla çatışmayla uzlaşma olmadan motivasyonla o dile ilgi duyamam. Onu söyleyeyim. Zaten Türk toplumunda dile karşı bir ilgisizlik var. Ama daha çok olması gereken ne? Bunu hocam az önce bahsetti ya, başka dillere ilgi. Avrupa'nın kolonyalist anlamda böyle bir ilgisi var. Başka dillere ilgisi var. Yani misyoner olarak dedi mesela, doğru söylüyor. Ya da kolonyalist olarak böyle bir ilgisi var. Ama Türkiye'de yaşayan insanların e, yani İngilizce dahi böyle çok yoğun bir ilgisi yok açıkçası. Kendi dilde e, ilgisi nasıl? İşte toplantılarda, ne bileyim Alevi platformunda, işte başka platformda, işte bilinçlendirerek aktivizm belli bir yere varmaya çalışıyor ama buna kadar e, gidilebilir bilmiyorum. Tabii insan bir motivasyon, bir umutla yapmaya çalışıyor. E, Benim e, genel olarak e, neoliberalizm aslında şunu söyleyeceğim son olarak. E, iki binde Hardt'la Negri bir kitap yayınladı. Kitabın ismi İmparatorluk. İmparatorluk demesinin nedeni Roma İmparatoru gönderme yapıyorlardı. Çünkü Roma İmparatoru çok güçlüydü. Ve şunu dediler. E, I M F'nin, Dünya Bankası'nın, Birleşmiş Milletler'in ve e, evrensel insan haklarının kurulmasının temelinde şu var diyor. Kapitalizmdeki ürünleri mobilite etmek, yani dolaşımı yasal hale getirmek. Aslında bunlar görünüşte amaçlar. Asıl hedef aslında ben nasıl olur da kendi malımı, ürünümü ya da kapitalimi mobilize ederim. Dolayısıyla böyle bir tehlike karşısında e, dillerin e, yaşaması da yani biraz daha nefes alması zor. E, yapılan politikalara dikkat etmek lazım. Pragmatik Avrupa Birliği hiç masum değil. Avrupa ülkesinde yirmi dört tane resmi dil var, altmış tane e, halkların konuştuğu dil var. Ama Avrupa Birliği de çok e, bu konuda samimi değil. Çünkü kendi dillerinde böyle göstermelik Türkiye'deki gibi birkaç saat ders veriyor. Almanya'daki Türkleri düşünün. Ya da işte e, mesela Hollanda'da size bir şey söyleyeyim. Hani şu çok yaygın değil mi? Ya Hollanda İngilizce herkes konuşuyor. Hayır, Hollanda iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekizde Hollandalı duyarlı insanlar İngilizcenin yaygınlaşmasını mahkemeye verdiler. Çünkü neden? Yüksek lisans programının yüzde doksan ikisi İngilizce, lisans programının çoğu da İngilizce artık mahkemeye gitti. Yani şunu düşünmeyin. Ya Avrupa İngilizce kabul etmiş. Hayır, çok büyük bir rekabet var kabul etmemek için, başka dil yaşatmak için. Ama mesela Almanya'da Frizya dili var. İngilizceye çok yakın. on altı bin kişi konuşuyor. E, Hollanda dört yüz bin kişi konuşuyor. Hollanda biraz daha politikalar son yıllarda gelişti. Ama ondan önce çok da umursamıyordu açıkçası. Yani dolayısıyla Avrupa Birliği de bizim için örnek değil. Onu demeye çalışıyorum. Çok iyi bir örnek değil. Yani pragmatik amaçlarla bunu yapabilir. Türkiye bunu pragmatik amaçlarla yapabilir. Ama ben demek istediğim bu politik bilinç dışının Türkiye'deki bireylerin kendi işte ana dili, işte Kürtçe, Arapça diyelim mesela, bir ilgi olmaması bir politik bilinç dışı olarak görüyorum. Teşekkür ederim.